UNICEF tarafından paylaşılan verilere göre Somali, Kenya ve Güney Etiyopya'da yaşanan kuraklık nedeniyle yirmi milyondan fazla çocuk açlık, susuzluk ve hastalık riskiyle karşı karşıya. Kenya'nın kuzey bölgesindeki on iki çocuk yuvasını koordine eden Rahibe Lihya Hiron, ülkedeki milyonlarca çocuk ve yaşlının açlıkla mücadele ettiğini söyledi.
Kenya'nın kuzey bölgesinde on iki çocuk yuvasını koordine eden Rahibe Lihya Hiron, nüfusun en savunmasız kesimi olan yaşlılar hayatını kaybediyor, yetersiz beslenme nedeniyle çocukların durumu kötüleşiyor dedi. Yaklaşık iki yıldır Turkana bölgesinde devam eden kuraklık nedeniyle bölge halkı geçim kaynakları olan hayvanlarının neredeyse tamamını kaybetti. Önceleri balıkçılıkla uğraşan kesim için de durum farklı değil. Turkana Gölü'ndeki su seviyesi azaldı ve kuyular kurudu. Rahibe Lihya, bölge halkının evlerine su götürebileceği tek kuyu kaldı. Bu durum aralarında çatışmalara neden oluyor dedi ve yerel halkın Etiyopya ve Güney Sudan'ın verimli bölgelerine göç ettiğini vurguladı. Ekvador kökenli olan Rahibe Lihya Hiron, üç yıldır bölgede yaşıyor. Turkana'da yaklaşık bir milyon kişi yaşıyor. Halk genellikle atalardan kalma gelenekleri uyguluyor. Bölgedeki şiddet halkın gıdaya, eğitime ve sağlık hizmetlerine erişimini engelliyor. Kadınlar için yaşam süresi ortalama kırk iki yıl. Çok eşliliğin yaygın olduğu bölgede kız çocukları para karşılığı erken yaşta evlendiriliyor. Kenya'da yaşanan son kırk yılın en kötü kuraklığı nedeniyle iki buçuk milyondan fazla canlı hayvan telef oldu. Doğu Afrika ülkesinde beş mevsimdir yağmur yağmıyor. UNICEF tarafından paylaşılan verilere göre Somali, Kenya ve Güney Etiyopya'da yaşanan kuraklık nedeniyle yirmi milyondan fazla çocuk açlık, susuzluk ve hastalık riskiyle karşı karşıya.